Herkese merhaba. HardResu kanalına hoş geldiniz. Bugün size Samsung Galaxy A26'da kısa mesaj bildirimlerini nasıl kapatacağınızı göstereceğim. Bunu yapmak için uygulamanın bildirimlerini devre dışı bırakacağız. Bunu yapmak için ayarlara gideceğiz. Ardından bildirimlere tıklayacağız. İşte burada bildirim seçeneği ve ardından uygulama bildirimlerine tıklayacağız. Bundan sonra bildirimlerini devre dışı bırakmak istediğimiz uygulamayı seçeceğiz. Örneğin ben WhatsApp'ı kullanacağım ve buradaki anahtara basarak bunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Yani gri devre dışı, mavi ise etkin demek ve olay bu kadar. Eğer sistem uygulamalarından da bildirimleri devre dışı bırakmak isterseniz sağ üstteki 3 noktaya tıklayıp ardından sistem uygulamalarını göstere tıklayacaksınız. Burada bir sürü uygulama var ki bunlar Samsung sisteminde yer alıyor. Ve bu uygulamaların bildirimlerini de devre dışı bırakabilirsiniz. Ve olay bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.